Belediye başkanımıza çok teşekkür ederim. Geçen sene de çok eğlenceliydi, bu sene de çok eğlenceli. Çok güzel sanatçılar çıkıyor.
Etkinlik çok güzeldi. Bunu düzenleyen belediye başkanımıza teşekkür ederim.
Belediye başkanımıza teşekkür ederiz. Umarım her sene böyle olur.
Çok güzeldi. Yapan herkese teşekkür ediyorum.
Her şey mükemmeldi. Her şey için çok teşekkürler. Bayağı da eğlendik.
Aşırıydı. Konser çok güzeldi. Etkinliği düzenleyen başkanımıza teşekkür ederiz.
Bu yıl kurtuluşumuzun 100. yılı. Biz bunu her akşam kutlayarak gideceğiz. 4 Eylül'de de finalimiz olacak. Sizlere her akşam böyle konserlerle Bozüyük halkına sizlere ulaşalım istedik.